Evet arkadaşlar, balkonda balık üretim tam gaz devam ediyor. Bu gördüğünüz yetmiş litrelik kova. Üzerine bitkileri koydum. Biraz sıvı gübre ekledim. Burada yavrular boylanacak. Oraya aktaracağım yavrular da burada. Gördüğünüz gibi lepistes yavruları. otuz kırk tane burada var. Burada da bir otuz kırk tane var. Yaklaşık bir iki haftalık yavrular. Burada da anaçlar. Abi biraz böleceğim bu anaçları da bu kovalara. Burada da biraz rahatlasınlar. Buraya dün yaklaşık kırk kırk beş litre su ekledim. Geri kalanını da şu yeşil sulardan yarı, yarıya kadarını ekledim. Buradaki yeşil su oluşumu da bayağı iyi durumda. Şimdilik durum bu.